Zeplinleri neden artık havada görmediğimizi hiç düşündün mü? Bir dönem Türkiye'de bile gökyüzünde görünen bu dev hava gemileri şimdi tamamıyla tarihe karıştı. Her şey 1800'lerin sonunda başlıyor. Alman General Ferdinand von Zeppelin bu devasa hava gemilerini icat ediyor. İlk Zeppelin 2 Temmuz 1900'de gökyüzüyle buluşuyor. Kauçuk kumaşlarla kaplı, metal halkalarla desteklenmiş bir gaz balonu. Ama ne gaz? Hidrojen. Bildiğin yanıcı mı yanıcı, hatta patlayıcı bir gaz. Bu dev balonun altında insanlar oturmuş, düşük maliyetlerle Almanya'dan Amerika'ya kadar seyahat ediyorlardı. Düşünsene, dev bir gaz bombasında yolculuk yapıyorsun. Bu devasa zeplinler 1950'lere kadar kullanıldı. Ta ki tarihe geçen o korkunç güne kadar. 6 Mayıs 1937. Dünyanın en büyük zeplini olan Hindenburg tam 140 bin metreküp hidrojenle doluydu. Havada süzülürken bir hidrojen sızıntısı oluşuyor. Statik elektrik devreye giriyor ve boom! Zeppelin havada patlıyor. Sadece 36 saniyede 97 kişiden 36'sı hayatını kaybediyor. Korkunç bir trajedi. Bu olaydan sonra insanlar bu kadar tehlikeli bir şeyle daha fazla uçamayız diyor. İşte tam da burada uçaklar devreye giriyor. O güne kadar genellikle savaş için kullanılan uçaklar ticari uçuşlar için geliştirmeye başlanıyor. Modern havacılık tarihinin temelleri de Hindenburg faciasıyla atılmış oluyor. Bu tarz hikayelerin devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.